İyi günler sevgili arkadaşlar. Websilah Danışmanlık Hizmetlerinden ben Şakir Erdoğan. 1 Ekim 2022 tarihinde yapılan silah tamir yeri yazılı sınavının sonuçları açıklanmıştı. Arkasından mülakat sınavları oldu. Mülakat sınavları da bugün itibariyle açıklandı. Mülakat sınavında başarılı olan arkadaşları tebrik ediyorum. Bu noktadan sonra ne yapılacak? Mülakat sınavını başarıyla bitirenlerin artık sertifikaları Emniyet Genel Müdürlüğü Özel Güvenlik Daire Başkanlığı sistemine işlendi. Bu artık sizde baki. Bununla ilgili yazılı bir sertifika almayacaksınız veya E-Devletiniz herhangi bir çıktı aramayın. Bu artık dediğim gibi Emniyet Genel Müdürlüğü ve Özel Güvenlik Daire Başkanlığı'nın sitesinde sizi bekliyor. Siz ne zaman bu işletmeyi açmaya karar verirseniz o sertifika orada. Bununla ilgili bir süreç yok. Yani bir yıl, 5 yıl işte ben ne zaman açmak zorundayım falan gibi kanunda kısıtlayıcı bir madde yok. Ne zaman uygun oldunuz, işletme açmaya karar verdiniz, bunu yapabilirsiniz. Bu noktadan sonra ne yapacaksınız? İşletmenin kurulmasıyla alakalı lütfen bizimle irtibata geçiniz. Bizimle ön görüşme yapmadan işletmeyi kurmaya başlamayın lütfen. Çünkü bu tecrübeyle stabil. İnsanlar yer tutuyorlar. İşletmeyle alakalı demirbaşlarla ilgili bilgileri olmuyor. Hatta kendileri bir şeyler üretmeye çalışıyorlar. Atış kazanını kendi yapmaya çalışıyor ve benzeri. Lütfen burada bizimle ön görüşme yapın. Danışmanlık hizmeti verseniz de vermeseniz de bizimle ön görüşme yapın. Üstüne basa basa söylüyorum. İstanbul ilinde olan arkadaşlar bizimle yine dediğim gibi bu konuda irtibat kurabilirler. Danışmanlık hizmeti satın alabilirler. Bununla ilgili biz elimizden gelen tüm kolaylığı kendilerine gösteririz. Tekrardan sınavda başarılı olan arkadaşları tebrik ediyorum. Başarılı olamayanlar ise lütfen üzülmesinler. Bu bir tecrübeydi. Güzel bir tecrübe edindiniz. Bir sonraki sınav diyelim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İrtibat numaralarımız her yerde var. Sınav sonuçlarıyla ilgili de websilah.com, emermi.com ve Özel Güvenlik Daire Başkanlığı sitelerinden ulaşabilirsiniz. Saygılar sunuyorum.